Hoş geldiniz. Sessizliğin yerine göre bizlere katabileceği saygı üzerine konuşalım. E, sessizlik çoğu zaman basit bir şeymiş gibi görülebilir ama aslında çok daha derin ve güçlü bir anlam taşıyor. Yeri geldiğinde ne kadar güçlü bir iletişim aracı olduğunu ve onu gerçekten nasıl kullanabileceğimizi anlayalım. Başlamadan önce eğer bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Uzatmadan başlıyorum. Çoğumuz sessizliği sadece konuşmamak olarak algılarız. Çünkü biz iletişimi hep konuşmak şeklinde düşünüyoruz. Sustuğumuz noktaların bir mesaj içerebildiğini ve ciddi bir tepki olduğunu unuttuk. Anlamayacaklarını bildiğimiz halde sıkıntılı insanlara karşı bağırarak bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de bu kişiler kendilerinde hiçbir kusur aramadan durup düşünmeyip topyekün kendilerini savunmaya geçiyorlar. Sessizlik yeri geldiğinde bağırmaktan daha ağır bir mesaj içerir. Çünkü sıkıntılı insanlar kendisine bağırılacak kadar birileri tarafından önemsendiğini düşünerek bile kendilerini değerli hissetmeye başlayabiliyor. En azından laflarım dikkate alınıyor ve amacına ulaşıyor şeklinde düşünüyorlar. Bu tarz problemli kişilere karşı sadece kendimizi ezdirmek anlamına gelmeyecek anlarda sessiz kaldığımız vakit bu kişi hem sizi korkutup sindirebildiğini düşünemeyecek hem de dikkate alınmadığı için sinirleri daha da bozulacak. Çünkü ona verebileceğimiz en büyük ceza onun kompleksini tetiklemek. Bu sayede sadece kendi gözünde değil başkalarının gözünde de küçük düşmüş oluyorlar. Bunu durum komedisiyle çok güzel örneklendirebiliriz. Bildiğimiz gibi durum komedisinde karakterler içlerine düştükleri absürt eğreti durumlardan ötürü yaşadığı çaresizlik nedeniyle çevresindekiler tarafından gülünç duruma düşmüş olarak algılanır. Yani etrafında gelişen olaylar onu bu noktaya getirir ve karakter çoğunlukla kendisini aktif olarak bu durumun içine sokmaktan ziyade eylemsizliği ile pasif olarak bu durumdan etkilenir, küçük düşer, aşağılanmış hisseder. Birçok kültürde, özellikle de sinemada güçlü ve sessiz adam figürü sıkça karşımıza çıkar. Hani o çok konuşmayan, az ama öz şeyler söyleyen, etrafındaki her şeyi gözleriyle anlatan karakterler vardır ya. İşte onlar bu figürün tipik örnekleridir. Bizler de bu geçimsiz insanların bize karşı tutumları karşısında susmanın bir zayıflık göstergesi olmadığı durumlarda çeşitli küçümseyici mimikler gösterip sessiz kalacağız ki karakterin pasif olarak bu durumdan etkilenen taraf olabilmesine izin verelim. Bu noktada sessizce onu dinleyip gülmek de alaycı bir taktiktir. Sizi sinirlendiremediklerini gördüklerinde kendileri saklayamadıkları bir sinirle dolabiliyor çünkü. Ancak burada anlaşılmasını amaçladığım şey sessizliğin sadece bir karakter özelliği değil, bir yaşam tarzı, bir düşünme biçimi olduğudur. Yani evet, bu teknikler aslında taktik amaçlı uygulandığı için ister istemez bir persona sonucu oluşmuş oluyor. Kendi karakterinde bu özellikler olmayanlar kaçınılmaz olarak ilk etapta persona olarak kullanmak durumunda kalacaklar. E fakat sonrasında yavaş yavaş bunu kendi karakterinizin bir parçası haline getirerek bir davranış parçanız haline getirebilmeniz gerekli. Bu neden önemli? Çünkü sessiz olmak yalnızca konuşmamaktan ibaret değildir. Daha çok ne zaman, nasıl ve neden konuşmamız gerektiğini seçmektir. Yani aslında sosyal ortamlardaki ikili diyalogları nasıl kuracağımızı öğrenerek bizi hayata hazır hale getirmesi amaçlı geliştirmeye çalışıyoruz bu davranışı. Çünkü dış dünyada cins cins insan var ve bazılarına tek seferliğine değil düzenli olarak gittiğimiz iş yeri, kurs gibi noktalarda uzun süreli olarak maruz kalmak durumunda kalıyoruz.
Bu yüzden de kaçınılmaz olarak bir arada durmamızın gerektiği bazı sıkıntılı kişilerle kendimizi bir akıl oyunu içinde buluyoruz. Bu videoda bahsettiklerim ile de bu akıl oyunundaki I Q'muzu artırarak kazanan taraf olmayı amaçlıyoruz. Ve işte burada sessizliğin gücü devreye giriyor. Çünkü her kelimeyi seçerek konuştuğunuzda, her cümleyi düşündüğünüzde o sözlerin arkasındaki anlam daha da derinleşiyor. İnsanlar da bu derinliği hissediyorlar. Bu yüzden filmlerde, dizilerde cool diye adlandırdığımız kişilerin ortak noktası da çoğunlukla sessiz olmaları ve konuştuklarında gerçekten laflarının bir yönlendirici ağırlığı olması. Bu kişiler içinde bulundukları geminin dümenine sadece geminin istediği yöne gittiğinden emin olması açısından rota düzeltmesi yapmak için geçerler. Dili asgari oranda kullanırlar. Diğerleri ise kendi aralarında geminin dümeninde full time kalma mücadelesi vererek sürekli göz önünde olmak isterler. Bu ego yarışları içerisinde yalpalanan gemi bir çıkmaza sürüklendiği vakit ise acil durumda bu bataklıktan kurtulmak adına bilgeden yardım isterler. İşte bu kişilerin değeri o zaman ortaya çıkar. Bilgeliği o zaman anlaşılır. Güzel bir analoji oldu sanırım. Mecaz kullanarak anlatmak istedim. Gerçek hayat da böyle aynı o sinemalar gibi. Bu yüzden her zaman konuşmak yerine bazen susmak, gerçekten düşündükten sonra söz almak çok daha kıymetli bir şeydir. Çünkü düşündüğümüz vakit çoğu zaman insanlar ne söylediklerinizden daha çok ne zaman sustuğunuzdan etkilenirler. Kahvedeki dayılar diyebileceğimiz ortamda bile aynı durum geçerli. Dayılar iki saat boyunca kendi aralarında hararetli bir şekilde taraf oldukları bir konuda tartışırlar. Sonra konuşma bir yere gitmediği ve uzlaşma sağlanamadığı vakit taraflardan biri herkesi susturup en az konuşan adama dönerek "Hasan emmi öyle değil mi? Sen de bir şeyler söylesene" derler. Dümdüz gemi dümeni örneğimdeki gibi. E, özetle sessiz kaldığınızda aslında çok şey söylemiş olursunuz. Fakat sessizliğin yalnızca bir anlam taşıması gerektiğini unutmayın. Sessizlik bazen kötü niyetli bir şekilde kullanıldığında bir başka insana zarar vermek ya da onu aşağılamak için de bir araç olabilir. Bu yüzden sessizlik bir güçtür ama bu gücü kullanırken dikkatli olmalıyız. Sessizliğimizle kötüleri aşağılamak fikrimi sorarsanız etik bir davranış biçimidir. Ancak burada asıl dikkat edilmesi gereken şey sessizliğin daha çok pozitif amaçlarla kullanılması gerektiğidir. Sessizlik iyi insanlar üzerinde asla küçük düşürmek ya da insanları hor görmek için kullanılmamalı. Aksine en güçlü ve doğru şekliyle sadece bağ kurmak için, anlamak için, empati yapmak için kullanılmalıdır. Hem de hayatımızda olmasını istediğimiz bu iyi insanlar bu ağır başlılığımız üzerine bize ederimiz olan saygıyı vermeye karar versinler diye. Çünkü bazen en iyi söz söylenmeyen sözdür.
Vay be, çok büyük konuştun. Çok ayıp. Derhal çık buradan.
Kısacası bazen susmak aslında her şeyin doğru bir şekilde söylenmesinden daha önemli olabilir. Umarım bu video sessizliğin gücünü ve değerini daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğer bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana oldukça destek vermiş olursunuz. Böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Yaptığınız her bir yorum nokta yazıp enterlasanız bile beni algoritma ile ana sayfaya çıkartabilmeye yetiyor. Kanalımda bu tarz pek çok video mevcut. İlginizi çekerse beklerim.